Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yay burçlarının kahve falını yorumlayacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili yaylar. Evet, şu şekilde göstereyim ama tam içini göremiyoruz sanki. Evet, burada resmen böyle bir üçgen oluşmuş, çadır gibi dipte arkadaşlar. Sanki böyle nasıl söyleyeyim, o üçgenin kenarında da böyle gülen bir kadın yüzü var ya. Ee, inşallah bu çadır yeni olaylara, güzel olaylara vesile olur ama geçmişten gelen bir sıkıntıyı da atlatacaksınız demektir. Çünkü yüzünüzü gülüyorken gördüm. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Hemen kenarda bir alyans duruyor arkadaşlar. Alyans, ama şöyle söyleyeyim, alyansın kenarında da e, bir kurdele takılı. Acaba böyle bir evlilik, yeni bir ilişki gibi bir şey mi var? Yani ya da bir evlenme teklifi alacak birisi mi var bilmiyorum ama alyansın böyle kenarında hemen kurdele bana bunu söyler. Güzel yani, kötü değil. Evet dostlarım, resmen burada birinin böyle ensenizin üstünde balık duruyor. Yani şurada ensenizin üstünde resmen bir balık duruyor. Yani sen demek ki maddi manevi işinle, gücünle, aşkınla ilgili bir bereketlenme, bir kısmet yakalayacaksın, bir nasip yakalayacaksın. Yani burada şanslı bir döneme girdiğinde söyleyebilirim. Yani o şekilde. Evet, bir kişiye böyle bir şey anlatıyorsun ama yan durmuş. Yan durmuş. Yani tabii ki bu onun tercihi. Sen anlatırsın, o dinler, dinlemez artık. Bu onun tercihi. Hani o aklı verirsin, vermezsin ama e, sen yine de durmuyorsun. Onun iyiliğini isteyen birisin e, muhtemelen. Ama o biraz yan durmuş. Hani derler ya, bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor. Hani tamam tamam deyip dediğinden de geri kalmayan tipler vardır ya. Sanki onun gibi diyebilirim. Evet e, sevgili arkadaşlarım, büyük bir burada şöyle söyleyeyim bir kaya var. Ama hemen o kayanın kenarında duruyorsun. Yani burada sanki bir zorluğu atlatıyorsun. Yani bir e, o kayanın kenarında durmak zorluklardan sonra rahatlamaya, yani yükü atmak, sanki sırtınızdan bir yükü atacaksınız ve rahatlayacaksınız diyebilirim. Bayağı sizi ama e, şöyle söyleyeyim, üzmüşler, sıkıntılı gördüm birazcık. Böyle timsah gibi insanlar var etrafınızda. Bilmiyorum iş hayatınızda mı, Özel hayatınızda mı? Sanki onlara karşı hep bir dikkatlisiniz. Yani hep bir böyle dikkat ediyor gibisiniz diyebilirim. Hani göz böyle gözlük var üst tarafta. Onları gözlemliyorsunuz. Ya ben onların farkındayım. Onlar hani timsahlık yapıyorlar ama ben onların ne sözüne kanarım, ne yaptıklarını yaparım, ne de onları uyarım gibi bir şey. Yani burada onları resmen böyle gözlemliyorsun sevgili arkadaşım. Evet dostlarım, bir kapıdan giriyorsun ya, bir kapıdan gireceksin. Ama sanki nasıl söyleyeyim sana, bir banka kapısı mı, bir devlet kapısı mı, bir kapıdan giriyorsun ama bu yollar sana açık, temiz yani. Sanki e, artık bir başvurun mu var, evle ilgili, krediyle ilgili ya da devletle ilgili bir başvuru mu var bilmiyorum ama kapılar bayağı açık diyebilirim. Rahat yani, öyle söyleyeyim. Evet, burada da elinde böyle sanki böyle orak olan birisi var. Sanki böyle önünü yolunu temizliyor. Yani ben e, önümü yolumu açıyorum. Nasıl orak temizler ya otları. Sanki böyle ayrık otlarını temizleyeceksin hayatından. Onları yani elinde orak. Yani dostumu, düşmanımı ayırt edeceğim diyen olabilir. Yani temizleme ya da hayatınla ilgili bir sorunlar varsa ya ben bunları ele alayım artık, e, bir düzene koyayım. Bilmiyorum, çoluğunla çocuğunla da ilgili olabilir. Yani bir şeyleri önünü yolunu görmek için o kadar ödün vermişsindir ki artık e, yorulmuşsundur. Yani e, temizlemek istiyorsundur belki artık önünü yolunu hayatındaki bazı insanları diyebilirim. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet dostlarım, bir yolculuk var ama daha biraz süresi var gibi. Sanki böyle e, bir şeyleri toparlamak için. Yani çok uzun bir yolculuk değil bu ama bir şeyleri toparlayacaksın. E, sanki böyle e, hayatınla da ilgili olabilir, işle de ilgili olabilir, ticaretle de ilgili olabilir. E, böyle bir şeyler toparlanacak. Çünkü böyle bir, iki, üç, dört, beş küçük küçük paraların olduğu bir yol bu arkadaşım. Yani toplaya toplaya gideceksin belki de, bilemiyorum. Küçük bir yol ama bir şeyleri toparlayacaksın diyebilirim İnşallah. Hakkında hayırlısı olsun. Evet, burada da bakın öyle bir dağ duruyor ki ama böyle dağın üstünde hani böyle sis iner ya, hani böyle hafif kar yağar gibi olur ya, sanki ya benim başıma gelmeyen kalmadı gibi, anladınız mı? Yani kendini sanki böyle dumanlı dağ gibi hissediyorsun ama dağ güçtür sevgili arkadaşım. Demek ki hala seni dağ yıkamamışlar. Yani o başında sorunlar da olsa o sesi sorunlar gibi düşünün. Ama sen kuvvetlisin, güçlüsün. Yani seni e, alt etmeyi hala başaramamışlar. Onu söyleyebilirim. Yani burada e, Evet, güçlü görüyorlar seni, onu söyleyeyim ama güçlüsün de yani. Bazı sorunlar var, olabilir. Bir de sağlığına biraz dikkat etmen gerekiyor. Bir şeyleri salmışsın. Yani bilmiyorum artık doktora gitmeni mi uzattın, tahlillerin var onu mu uzatıyorsun? Yani sağlığına biraz dikkat etmen gerekiyor. Burada özellikle de kemikler falan diyebilirim, tansiyon diyebilirim. Biraz sağlığını ihmal etme, onu söyleyeyim. Yani ihmal etmemen gerekiyor. Evet, tamam, bakıyorum şimdi sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım. Bakın burada da böyle hanenin üstünde öyle bir güçlenmişsin ki dev gibi duruyorsun. Yani bir güçlenme olacak hayatında. Yorgunluktan sonra rahatlama ve bir güçlenme, bir şeyleri yoluna koyacaksın. Maddi manevi olabilir. Aşk hayatınla ilgili olabilir, hanenle ilgili olabilir ama burada da hane içinde resmen böyle kocaman bir ayçiçeği var. Yani sen bunları yaptıktan sonra sanki böyle huzurun yerine geliyor. Bir huzursuzluk varmış sanki huzurun yerine geliyor diyebilirim. Evet arkadaşlar bakın bir çam ağacı. Çam ağacı kalıcı, kalıcıdır. Yani aşk hayatınızla ilgili, bekarsanız evlilikle ilgili, yapacağınız bir işle ilgili, yani uzun sürecek, e, diyelim bir iş yeri açacaksın, uzun sürecek. Belki bir e, bir şey bekliyorsun, anladın mı? Güzel gelecek. Yani burada çam ağacı biliyorsunuz hep yeşil kaldığı için uzun süreceğini söyleyebilirim. Köklü olacağını söyleyebilirim. İlişkinin de işinde köklü olacağını söyleyebilirim. Burada bir istiridye böyle ama yarı açılmış. Sanki böyle bir şeyleri saklıyorsunuz. Hani kendinize saklıyorsunuz sanki böyle kimsenin hani narin bilmesini istemediğiniz artık ilişkinizi mi, paranızı mı bilmiyorum, duyguları.